Güncel Haber kanalından herkese merhabalar. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, katıldığı televizyon programında bazı önemli açıklamalarda bulundu. Burada Bayraktar Kızılelma, Akıncı, Siper Hava Savunma Sistemi, Gökbey, Hürdet, M M U ve Atak iki projeleri hakkında gelişmeleri aktardı. Siper Hava Savunma Sistemi, üç yılda S dört yüz seviyesine gelecek. Siper Hava Savunma Sistemi ilk olarak iki bin yirmi üç yılında envantere girecek. Bu sayede Türkiye'de balistik füze koruması haricinde kendine yeten katmanlı savunma sistemlerini yerli imkanlarla üretebilir hale gelecek. Fakat yakın gelecekte bir üst seviyeye geçilmesi bekleniyor. Söylenene göre iki bin yirmi altı ila iki bin yirmi yedi yılları arasında hizmete alınacak olan Siper Blok iki veya Blok üç sistemleri S dört yüz ayarında olacak. Hatta SAMP T'yi de geride bırakacak. Burada Hisar ailesi başlıyor. Birinci adımda yer alan Hisar A, iki kilometre asgari, on beş kilometre azami menzile sahip. İkinci sırada bulunan Hisar O ise üç kilometre asgari ve yirmi beş kilometre azami menzile sahip. Hatta son geliştirilen versiyonu olan Hisar radar arayıcı başlıklı menzil otuz beş kilometreye kadar çıkıyor. Son katmanda ise ilk başta Hisar U adıyla geliştirilen fakat daha sonra Siper olarak anılan hava savunma sistemi yer alıyor. Siper'in Blok bir olarak karşımıza çıkan versiyonunda asgari menzil otuz kilometre, azami menzil ise tam yüz kilometre. Tabii ikinci ve üçüncü etapta envantere alınacak olan Blok iki ve Blok üçler ile menzili yüz elli kilometre ve üstüne çıkartılacak. En büyük rakibi ise P A C bir ve P A C üç versiyonları yirmi ila yetmiş kilometre menzile, P A C iki ile de yüz altmış kilometre menzile sahip Patriot olacak. Fakat bu H S S'de kullanılan radarın kapsama menzili ancak yüz elli kilometre kadar. Siper'de ise kullanılması düşünülen iki farklı radar mevcut. Bunlardan ilkinin altı yüz kilometre uzun menzilli ve kara konuşlu hava savunma radarı olduğu söyleniyor. Diğeri ise proje modeli oluşturma çalışmaları ve fizibilite çalışmaları devam, T F iki bin Destroyer gemisinde yer alacak dört yüz elli kilometre menzile ve aynı anda bin hedefi takip edebilme yeteneği olan Çapraz radarı. Dolayısıyla bu sistem, iki bin yirmi üç yılında envantere girdiğinde Patriot ile S dört yüz arasında bir konuma oturacak. Türkiye'nin de katmanlı hava savunma sistemi tam anlamıyla korunmuş olacak. Fakat belirtildiği gibi iki bin yirmi altı ila iki bin yirmi yedi yılları arasında Blok iki ve Blok üçün de envantere girişi ile S dört yüzler tamamen rafa kaldırılabilir.